Güney Kore'de bölge mahkemesi Samsung ve Apple arasında kızışan patent hakkı savaşında her iki firmayı da suçlu buldu. Elektronik devlerin birbirlerine ait patentleri ihlal ettiğine karar veren mahkeme, Apple ve Samsung'a ait bazı ürünlerin satışını yasakladı. Mahkeme her iki şirketin birbirine tazminat ödemesine de hükmetti.
소송 가액적으로는 1억 원에 불과하기 때문에 실질적인 되지만 일단은 이미지적으로는 삼성이 좀 타격이 있을 수 있을 것 같아요.
Bu davada Samsung tazminat ödemeye mahkum oldu. Bu çok önemli değil ama suçlu bulunması Samsung'un imajı açısından kötü oldu.
예를 들어서 세계인들이 볼 때 삼성이 오죽하면 한국 압박을 했기 때문이야, 이런 식의 그런 좀 생각을 심어줄 수가 있거든요.
Yurt dışında müşteriler Samsung'un kendi ülkesinde suçlu bulunduğunu söyleyecekler. Seul'deki karar patent ihlali noktasında yargılama tarihinin en büyük davalarından biri olarak gösterilen Kaliforniya'daki duruşmadan önce geldi.
Consumers could be the bigger loser here.
Burada asıl kaybedenler müşteriler olabilir.
They stand to lose in terms of the choices of products in the market, the choices of features they can look at, and price.
Hem ürün seçimi hem farklı özellik hem de fiyat noktasında kaybeden taraf olabilirler. Firmalar yargı süreçlerine bu kadar büyük paralar harcayınca yenilik ve teknolojiye daha az harcamak zorunda kalıyorlar.
Companies spend this kind of money on global battles and spend on innovation, and it's always the consumer who loses when that happens.
Her iki firmanın da birbirlerine ait patentleri ihlal ettiğine karar veren mahkeme, Apple'ın iPhone 3, iPhone 4, iPad 1 ve iPad 2 ile Samsung'un Galaxy S2 modelinin raflardan çekilmesine karar verdi.